Hazır mısın?
Hazırım. Geçmişe rağmen, bu köşkün duvarlarına rağmen ikinci hayatımıza hazırım.
Biz hayat ortağıyız Gülru. Benim param senin paran. Para ne ki? Benim canım senin. Ölene kadar. Ölene kadar yanındayım.
Beni
Beni bırakırsan sudan çıkmış balığa dönerim.
çok özledim ben seni.
Ben senin arkadaşın değilim. Sen benim en iyi arkadaşım değilsin. Bu tek, tek bir günü bile gerçek olmayan evliliğimizde. Eğer sen benim gerçekten dostum olsaydın evet sürdürebilirdim. Ama tanımadığım biriyle, hiç tanımadığım biriyle sürdüremem.
Eksik kalan parça. Eski günlerdeki gibi. Buldum. Tamamladım.
Hiçbir şey eski günlerdeki gibi değil. Hiç kimse eski günlerdeki gibi değil.
Zaman. Yaraların merhemi, acıların ilacı. Kalbindeki ateşi söndüren, gözlerindeki yaşı silen görünmez el. Zaman. Yaralar kabuk tutar, acı hissedilmez olur. Kalp yanar, yanar, buz tutar. Gözyaşların kurur. Sen ne yaparsan yap. Sonunda hayat zamana teslim olur.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Abla gider misin? Yalnız kalmak istiyorum.
Benim Gülru Hanım. Ablalarınız mutfakta.
Ne istiyorsun?
E, avukat geldi Gülru Hanım. Salona aldım. Yalnız Gülfem Hanım çıkmış herhalde.
Avukat. Tabii avukat.
Gülfem Hanım için bekleyecek misiniz yoksa?
Bekleyeceğiz. Gülfem'i bekleyeceğiz. Avukatı bilgilendir lütfen.
Demek sıra avukata geldi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.